Anabolik steroidler genellikle istisnai miktarlarda kas hipertrofisi ve gücü elde etmekle ilişkilendirilirler. Kaşeksi hastalarını tedavi etmek için kullanılır ki aslında bu ilaçların üretim amacı sporda avantaj sağlamak değil, bazı hastalıkları tedavi etmek içindir. Bazı anabolik steroidlerin tek amacı kilo alımını teşvik etmek olsa da araştırmacılar kas kütlesindeki artışlara genellikle aynı anda yağ kaybının eşlik ettiğini bulmuşlardır arkadaşlar. Ayrıca araştırmacılar belirli steroidlerin yağ yakmak için diğerlerinden daha iyi olduğunu bulmuşlardır. Bu nedenle vücut geliştiriciler lipolizi yani yağ kaybını hızlandırmak ve kas tanımını arttırmak için definasyon yaparken benzer bileşikler kullanırlar. Bu videoda listelediğim bileşiklerin kilo kaybı için en iyi steroidler olduğunu söylemek biraz yanlış olur. Çünkü yağ yakımı artıracak olsalar da aynı zamanda yağsız kas dokusu da etkileyerek sonuçta kilo alımına neden olurlar. Bu nedenle teraziye yansıyan fazla kilolar dramatik olabilir. Ancak unutulmaması gereken bir olay var ise yağ kütlesinin kas kütlesinden daha fazla yer kapladığıdır. Aslında en doğru açıklama şu şekilde olur arkadaşlar. Yağ kaybı için en iyi steroidler. Arkadaşlar videonun devamı kısa bir introdan sonra burada. Son iki videomu gösterdiğiniz ilgi için hepinize çok teşekkür ediyorum. Demiştim çok iyi videolar sizleri bekliyor diye ki bundan sonra gerçekten çok eşsiz videoları göreceksiniz benden arkadaşlar. O yüzden bence kanalıma abone olup bildirimleri açın ki bu eşsiz videoları kaçırmayın. Bu işi gerçekten öğrenmek isteyen bireyler zaten videolarımı beğenip bırakıyorlar arkadaşlar. Şu anda ekranda çıkan Instagram adresimden beni aktif olarak takip eden bütün bireylere özel fiyatlarıyla kür, PCT, beslenme ve antrenman programları veriyorum arkadaşlar. İlgilenen bütün arkadaşlar bana ulaşabilirler. Bunun dışında her ne kadar tavsiye etmesem de kullanmak isteyen insanların fikrini değiştiremiyorum. Arkadaşlar madem bu ilaçları kullanmak istiyorsunuz bari adam gibi içi dolu hijyenik şartlarda üretilmiş ilaçları kullanın. Ne olduğu belirsiz kişilerin ürettiği ürünler ile hem sağlık hem para hem de zamanınızı kaybedeceksiniz. Doktora tezimin steroidler üzerine olmasından dolayı birçok kişinin ulaşamadığı ilaçlara ulaşabilmem kolay oluyor arkadaşlar. Bu konuda size yardımcı olabilirim. Eğer isteyen var ise ilaç tedariği için benimle Instagram üzerinden iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Ve son olarak bu videoda adı geçen bütün steroidlerin hem bayan hem erkekler için basit örneklerini video içinde tablolar halinde paylaşacağım arkadaşlar sizlerle. Dışarıda ücret karşılığında ulaşabileceğiniz bu bilgiler size ücretsiz gelecek. Yapmanız gereken videonun her saniyesini dikkatle izlemeniz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar ilk ilacımız Anavar. Anavar sadece lipoliz yani yağ kaybı açısından kilo kaybına neden olmakla kalmaz. Aynı zamanda İdrar söktürücü özelliklere de sahiptir. Yani hücre dışı suyu dışarı atar. Böylece kullanıcılar anavar kullanırken sadece daha ince ve kaslı bir görüntü elde etmekte kalmaz, aynı zamanda daha ince bir bel elde edeceklerdir arkadaşlar. Bu steroid aynı anda orta derecede yağsız kas kazanımları ürettiğinden anavar kullanırken sadece kilo kaybını izlemek yanlış olabilir. Aslında sadece bir baskül sizi yanılgıya uğratabilir kilo konusunda arkadaşlar. Tüm anabolik steroidler hepsi eksojen testosteron formları olduğu için bazı yağ yakma özelliklerine sahip olacaktır. Vücut geliştiriciler tipik olarak daha az subkutan yağa sahiptir. Ancak steroid aldıktan sonra daha yüksek viseral yağlanma gerçekleşir. Viseral yağdaki, yani iç organları çevreleyen yağlardaki bu artışa östrojen baskınlığı, ki buna genellikle aromatize olan steroidler neden olduğu biliyoruz. Bu durum insülin direncine neden olur arkadaşlar. Bununla birlikte anavarla ilgili benzersiz bir özellik östrojene aromatize olmaması veya östrojen reseptörlerini doğrudan etkilememesidir. Böylece anavar sadece deri altı yağ kütlesini azaltmak kalmaz, aynı zamanda visceral yağı da azaltır arkadaşlar. Anavarın yağ kaybı için tartışmasız en iyi steroidlerden biri olmasının bir başka nedeni de güvenlik profilinden kaynaklanmaktadır. Anavar tıpta FDA onaylı bir ilaçtır. Kaşeksi tedavisinde kullanılır ve genellikle kadınlar ve çocuklar tarafından iyi tolere edilir. Bu nedenle anavarın düşük toksisitesi nedeniyle birçok kullanıcı bu bileşiği alırken herhangi bir belirgin bir yan etki yaşamaz. Bununla birlikte aşırı dozlarda veya aşırı uzatılmış kürleriyle kullanılırsa tehlikeli yan etkiler ortaya çıkabilir. Anavar aynı zamanda kadınların güvenli bir şekilde yağ yakma ve kas tonusunu artırmak için alabilecekleri birkaç steroidden biridir ve nadiren virilizasyon etkilerine neden olur. Arkadaşlar, anavar birçok kişi tarafından kullanılabilecek faydalı olduğu kadar yan etkileri açısından da çok az etkilen bir ilaç. Yukarıdaki linki daha önce yaptığım anavar videosu var. İsteyenler bu ilacı detaylı bir şekilde oradan izleyebilirler. Fakat çok yakında daha önce yaptığım videodan da daha detaylı bir video yapacağım ki bu kadar bilgiyi hiçbir kaynaktan bulamayacaksınız arkadaşlar. İkinci ilacımız Winstrol. Winstrol yani etken madde stanozolol tıpkı anavar gibi DHT türevi olması ve güçlü yağ yakma ve yağsız kütle oluşturma özelliklerine sahip olması bakımından anavara benzer bir steroiddir arkadaşlar. Yağ kaybı için en iyi steroidleri sıralayacak olsaydım Winstrol'ü muhtemelen en üst sırada yer alırdı. Bununla birlikte daha toksik yan etkileri olduğu için listemde anavardan sonra geliyor arkadaşlar. Vücut geliştiriciler mümkün olduğunca yalın ve define olmak için parçalama kürleri sırasında genellikle Winstrol'ü kullanırlar. Bunun nedeni kas tanımını en üst düzeye çıkartmaktır arkadaşlar. Winstrol sadece anavardan biraz daha fazla yağ yakmakta kalmaz, aynı zamanda daha fazla suyu da dışarı atar. Bu olabildiğince yalın olmak isteyenler için bonus olabilir. Ancak hücre içi kas dolgunluğunu bir miktar kaybetmeleri muhtemel olduğundan vücut geliştiriciler için olası da bir dezavantaj olabilir bu durum. Anavar gibi Winstrol de aromatize olmaz ve bu nedenle hem deri altı hem de visceral yağ depolarını yakar. Ancak Winstrol LDL, HDL kolesterol seviyelerinde önemli dalgalanmalara neden olur. Bu nedenle damar sertliği ve kalp hastalığı riskini artırır arkadaşlar. Aynı zamanda bir C17 alfa alkillenmiş oral bileşik olduğu için AST alt karaciğer enzimlerinde dikkate değer yükselmelere neden olan önemli hepatik strese yol açabilir. Winstrol ayrıca HPTA eksenindeki hasar nedeniyle testosteron seviyelerinin kapanmasına neden olur arkadaşlar. Kullanıcılar Winstrol sonrasında başka bir anabolik madde almadıklarını varsayarsak genellikle Winstrol aldıktan birkaç ay sonra doğal testosteron seviyelerinin geri döndüğünü belirtirler. Winstrol, Anavar'ın aksine fitness alanında birçok virilizasyon vakasının suçlusu olan bir ilaçtır ve kadın dostu değildir. Erkekleşmekten korkan kadınlar için Winstrol iyi bir seçim değildir. Anavar burada kadınlar için daha iyi bir seçimdir arkadaşlar. Tek istisna kadınların çok düşük dozlarda Winstrol alması ve kısa döngüler kullanması olabilir. Bu durumda kadınların kadınlıklarını korumaları muhtemeldir. Winstrol videosu yukarıdaki linkte arkadaşlar. Üçüncü ilacımız Turinabol. Turinabol bir dianabol türevidir ve dianabolün esas olarak bir kitle oluşturma, hacim artırıcı ilaç olarak kullanıldığını göz önünde bulundurursak bu durum bazılarını şaşırtabilir. Turinabol kuru bir anabolik steroid iken dianabol ıslak bir bileşiktir. Böyle dememin nedeni Turinabol'ün aromatize olmayıp yağsız ve kuru kas kazanımlarına yol açmasıdır. Dianabol ise su tutulmasını ve şişkinliğe neden olabilir arkadaşlar. Turinabol ayrıca jinekomasti açısından herhangi bir risk oluşturmaz. Bu da onu çok etkili ve imrenilen bir anabolik steroid yapar. Turinabol kullanıcıları Winstrol'ün gücüne benzer şekilde makul miktarda kas inşa edecek ve gözle görülür miktarda yağ yakacak. Ama tabi daha fazla kas dolgunluğu ile. Turinabol kullanıcıları antrenmanlarına düzenli kardiyolar eklerler ise yağ kaybı için tartışmasız en iyi steroiddir. Bunun nedeni ise kırmızı kan hücresi üretimindeki kayda değer bir artış nedeniyle kardiyovasküler performans büyük ölçüde artırır. Bu nedenle kas dayanıklılığı için en iyi anabolik androjenik steroidler arasında yer alır. Turinabol'ün yaratılmasının asıl amacı özellikle Alman yüzme sporcularında dayanıklılığı artırmaktı. Alman bilim adamları daha önce Dianabol'ün kas gücünü ve dayanıklılığını arttırdığını ancak aşırı kilo alımının bir bedeli olduğunu gözlemlemişti. Böylece fazladan 4 klorokolestebol dışında Dianabol ile hemen hemen aynı bir bileşik yarattılar. Bu sporcuların daha az ağırlık taşımakla beraber, ki burada ağırlıktan kastım vücuttaki su, üstün atletik performans göstermelerindeki anlamına geliyordu arkadaşlar. Bu nedenle birisi anabolik steroidleri düzenli kardiyo ve HIIT yani yüksek yoğunluklu antrenman, ağırlıklı antrenman ile birleştirirse Turinabol antrenmanların yoğunluğunu ve süresini artıracak. Dolaylı olarak da daha fazla yağ yakmalarına yardımcı olacaktır arkadaşlar. Turinabol yan etkiler açısından daha hafif bir steroiddir. Karaciğer ve kalbe Winstrol'den daha az toksisite oluşturur. Erkekleşmekten kaçınmak isteyen kadınlar sporcular 60'lı ve 70-80'li yıllarda sıklıkla turinabol almışlardır. Turinabol diğer anabolik androjenik steroidlerden daha güvenlidir onlar için. Bununla birlikte virilizasyon vakaları turinabolü testosteron ve dekadrobolin gibi diğer anabolik steroidlerle birleştirmeye başladıklarında sporadik olarak ortaya çıkmıştır arkadaşlar. Bu nedenle bazı söylemlere rağmen turinabolün virilizasyon etkileri hakkında daha fazla araştırma tamamlanana kadar kadınlar anavarı ki yaklaşık 60 yıldır tıpta daha kapsamlı bir şekilde araştırılmış bir bileşiktir anavar, onu tercih etmeleri akıllıca olabilir. Turinabol hakkında daha detaylı bilgi yukarıdaki linkte arkadaşlar. Dördüncü ilacımız trenbolon arkadaşlar. Yan etkileri tamamen görmezden gelirsek trenbolon yağ kaybı için en iyi steroiddir ve piyasadaki diğer tüm anabolik steroidlerden daha üstündür. Trenbolonun olağanüstü kas geliştirme ve yağ yakma etkileri vardır. Bu da onu güçlü bir hacim veya kesme steroidi yapar. Trenbolon ayrıca aromatize olmaz. Östrojen seviyelerini düşük tutar ve böylece deri altı su eksikliği ile kilo kaybı da sağlar. Trenbolonun yağ kaybı için en iyi 5 steroid listemde alt sıralarda yer almasının nedeni sert yan etkileri üretmesi ve progesteronu arttırmasıdır arkadaşlar. Trenbolon LDL kolesterolünde önemli dalgalanmalara neden olarak kullanıcılar için ciddi kardiyovasküler riskler oluşturur. Hipertansiyonu arttırma ihtimalini önemli ölçüde yükseltir. Trenbolon ayrıca HTPA ekseninin zarar görmesi nedeniyle kayda değer testosteron baskılanmasına neden olur. Sonuç olarak erkekler birkaç ay boyunca düşük testosteron semptomları yaşayabilir. Trenbolon ayrıca DHT'deki keskin yükselmeler yoluyla erkek tipi kelliği büyük ölçüde artırma potansiyeline sahiptir. Ne yazık ki tren aslında genellikle östrojen olan kadın seks hormonlarının yükselmesinin neden olduğu visceral yağı arttırabilir. Trenbolon ile kayda değer bir aromatizasyon veya östrojen aktivitesi olmamasına rağmen progesteron aynı yağ <clears throat> depolama etkilerini taklit eder. Bu nedenle kullanıcıların deri altı yağında önemli bir azalma pahasına visceral yağdaki artış yaşamasına muhtemeldir arkadaşlar. Bu ilaç kadınlar için uygun değildir ki kadınların erkek gibi dolaşmak isteyeceklerini pek sanmıyorum. <clears throat> Trenbolon videom yukarıdaki linkte arkadaşlar. Ve son olarak 5. ilacımız testosteron. Testosteron genellikle androjen testosteron eksikliği için tıpta reçete edilen FDA onaylı bir enjekte edilebilir anabolik steroiddir arkadaşlar. Vücut geliştiriciler neredeyse bir asır önce piyasaya çıktığından beri büyük miktarlarda kas ve güç oluşturmaya yardımcı olan testosteron kullanıyorlar arkadaşlar. Bununla birlikte testosteronun yağ yakma etkileri deri altı yağ kütlesini azaltmak için güçlü bir bileşik olduğu için genellikle küçümsenir. Yüksek androjenitesi nedeniyle ki bu konuda trenbolona benzer yağ yakma yeteneği diğer birçok anabolik steroidi geride bırakır. Bununla birlikte testosteron aromatize olur ve bu nedenle Su şeklinde kilo alımı yaygındır ve geçici olarak kas tanımının azalmasına ve şişkinliğe neden olabilir. Testosteronun östrojenik etkileri visceral yağ depolanmasına neden olabilir. Bu tip yağ görünmez olsa da bel bölgesinde şişkin bir görünüme yine neden olabilir. Bununla birlikte testosteron etkileyici güvenlik profili nedeniyle yağ kaybı listemde en iyi steroidlerimizde son sırada yer almaktadır. Hiçbir anabolik steroid özellikle bir yeraltı laboratuvarından satın alındığında ve uzman tıbbi gözetim olmadan alındığında %100 güvenli değildir. Bununla birlikte testosteron FDA onaylı bir ilaçtır ve bu nedenle kaşeksik durumların hormon dengesizliklerini tedavi ederken doğru dozajlarda alındığında güvenli olduğu kanıtlanmıştır. Bununla birlikte testosteron eğlence amaçlı kullanım için tamamen illegaldir arkadaşlar. Testosteron orta dozlarda alındığında kolesterolde sadece hafif dalgalanmalara neden olur ve çok az karaciğer toksisitesi oluşturur. Bu nedenle mevcut kardiyovasküler dostu anabolik steroidlerden biridir. Çeşitli esterleri bazı kullanıcılar için ideal olmayan enjekte edilebilir formda gelebilir. Bunun tek istisnası Testocaps olarak da bilinen oral bir testosteron formu olan testosteron undekanoattır. Bununla birlikte Testocaps'ın perakende satış fiyatı çok pahalıdır ve sipionat veya enantat gibi enjekte edilebilir testosteron esterleri fiyatlarının çok üstündedir. Testosteronu erkeklerde erkek tipi kelliği hızlandırabilen güçlü androjenik derecesi ve ayrıca yağlı cilt akne vulgarisi nedeniyle kadının alması uygun değildir. Testosteron videosu yukarıdaki linkte arkadaşlar. Hadi şu ana kadar olan konuya bir özet geçelim. Tüm anabolik androjenik steroidler kilo alımına neden olacağından kilo kaybı için en iyi steroidler yoktur. Bununla birlikte saydığım bileşikler yağ kaybı için en iyi steroidlerdir arkadaşlar. Hem erkekler hem de kadınlar için güvenlik ve uygunluk açısından kolesterol, karaciğer, testosteron baskılanması ve düşük virilizasyon olayları üzerindeki hafif etkisi nedeniyle anavar yağ kaybı için en iyi steroid olarak kabul edilir arkadaşlar. Kullanıcılar sağlıklarını riske atmaya daha istekliyse ve anavarın yüksek piyasa fiyatını karşılayamıyorlarsa Winstrol'ü burada daha güçlü bir yağ yakıcı olarak tercih edebilirler. Bununla birlikte belirtildiği gibi kadınlar virilizasyonu önlemek için çok düşük dozda Winstrol almalıdır arkadaşlar. Listelediğim tüm anabolik steroidler vücut kompozisyonunun iyileştirilmesine yardımcı olabilecek önemli kas kazanımına neden olacaktır. Ek kas kütlesi ayrıca bir kişinin metabolik hızını yükseltmeye yardımcı olur ve dolayısıyla daha fazla yağ yakımına yardımcı olur arkadaşlar. Yağ kaybının yanında meydana gelen kas kazanımının avantajlıdır. Çünkü diyet yoluyla hızlı ya da aşırı kilo kaybı sarkmaya neden olabilir arkadaşlar. Yeterli düzeyde kas kütlesine sahip olmak zaman içinde yer çekiminin etkisini azaltarak kasları kaldırmaya yardımcı olacaktır. Aynı zamanda kas tonusunu da arttırır. Yağ kaybını en üst düzeye çıkarmak için kullanıcılar yağ yakımını ve kas tutulmasını en üst düzeye çıkaracak bir kalori açığında, yani Eksi 500 bölü gün yemek yemelidir. Bundan daha fazla kalori açığı açlık diyetleri yani su depolanmasına ve kas kaybına neden olabilir arkadaşlar. Arkadaşlar bir sonraki videom dünya üzerinde birçok ülkede satışta olan ve aslında bu aralar trend haline gelen her 5 kişiden ikisinin bu işle uğraştığı bir gıda takviyesinden bahsedeceğim arkadaşlar. Aslında baktığımızda bu konuda faaliyet gösteren birçok firma var ve bunların hepsinin ortak amacı sağlıklı beslenme ve kullanıcılarına kilo kaybı oluşturmak. Aslında sanırım birçok kişi tahmin etmiştir hangi üründen ve hangi ürünlerin öncüsü markadan bahsettiğimi ama tahmin edemeyenler için bir ipucu. Dünyaca ünlü futbol yıldızı Cristiano Ronaldo bu ürünü kullanıyor arkadaşlar. Tamam sizi pek fazla uğraştırmayayım. Herbalife ve muadillerinden bahsediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda bu ürünlerin detaylı bir şekilde inceleyip avantaj ve dezavantajlarını sizlerin gözü önüne sunacağım arkadaşlar. Özellikle kilo vermek ama steroid kullanmak istemeyen kişilere tavsiyem o videoyu kaçırmayın. Evet arkadaşlar, ben bugünkü videomun sonuna geldim. Videomdan memnun kaldıysanız beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirimi açmayı unutmayın. Ki bundan sonra gelecek benzersiz videoları da kaçırmayın arkadaşlar. Şu anda ekranda çıkan Instagram hesabımdan beni takip eden bütün takipçilerime özel fiyatlar ile kür, PCT, antrenman ve beslenme programları yazıyorum. Dileyenler bana Instagram'dan ulaşabilirler arkadaşlar. Bunun dışında en hijyenik ve tam dolu ilaçlar için de yapmanız gereken benimle Instagram'dan iletişime geçmeniz. Hepinize önce sağlık, sonra bol kazanç ve bol sporlu günler diyorum arkadaşlar. Ben kaçtım. Hoşça kalın.